Konuğumuz Üsküdar Üniversitesi kurucu rektörü, psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar, iyi çalışmalar diliyorum.
Biz de sağlıklı günler diliyoruz sizlere ve tüm dinleyenlerimize.
Sağ olun, sağ olun.
Bugün de bedensel ve ruhsal sağlıklı bir çocuk gelişiminde ideal anne baba olmayı konuşacağız. Biliyorsunuz her anne baba çocuklar için mücadele verdiğini, onların iyi bir insan olabilmesi, güzel bir eğitim alabilmesi için çabaladıklarını ve sağlıklı ve mutlu olmaları için duacı olduklarından bahseder. Bunu uygulayış biçimleri her ebeveyn için farklılık göstermekte yine de.
Evet.
İyi niyetlerle de yanlış davranışlar sergileyebiliyoruz çünkü. Peki ideal anne baba olmanın bir tanımı var mı?
Evet. Tabii ideal anne babanın olmanın bir tanımı bunu yani çocuk hatta bu ünlü sosyolojinin kurucusu kabul ediliyor. İbn Haldun biliyorsun Endülüs Emevilerden o tarihlerden beri ona soruyorlar.
Evet.
En iyi çocuğumu nasıl yetiştirdim diyor. Çocuğunuzu yetiştirmek için özel bir modele lüzum yok diyor. Siz nasılsanız çocuğunuzu öyle yetiştir diyor. Ve bu kural halinde geçerli. Hatta çocuklarda pedagoji kitaplarının kapağında yengeç, bir anne yengeç vardır, bir de yavru yengeç vardır. Onun sembol olarak şunu ifade ediyor. Yengeç yan yan yürür ya, yavru yengeç o da yan yan yürür.
Evet.
Yani onun için anne baba gerçekten anne babanın çocuk söz dilini değil, davranış dilini ve hal dilini örnek alır çocuk. Bunu bu kere bu birinci şart bu. İdeal anne baba olmak. Yani çocuk üç şeyi örnek alır. Anneyi örnek alır, babayı örnek alır, bir de anne babanın ilişkisini örnek alır. Bu üç şeyi örnek alır. Ve bununla çocuk hayatı tanır. Eğer aile içerisi güvenli bir alan olduysa, aile içerisi, yani burada annenin çocukla ilişkisi çok iyi olabilir. Ama babayla anne baba ilişkisi kötüyse, baba çocukla babanın ilişkisi kötüyse çocuk sadece anneyle özdeşim kurar. İşte sadece bir erkek çocuk sadece anneyle özdeşim kurup erkek karşıtıysa diyelim, anne de erkek karşıtı bir annesi, çocukta cinsel kimlik sorunları çıkma ihtimali artıyor. Ya da tam tersi oluyor. Kız çocuk babayla özdeşim kuruyor, anne soğuk, mesafesiz.
Hı hı.
Çocukta bu sefer kız çocuğunda erkek kimlik özellikleri daha çok ön plana çıkıyor. Yani bunlar hepsi tipik özdeşim kurmayla ilgili ve nörobilimin ortaya çıkardığı bir gerçek var. Literatüre girmiş Elliot vakası var. Bu Elliot vakası duygusal zeka kitaplarında referans olarak kullanılan Antonio Damasio'nun Descartes'in Yanılgısı kitabında yazdığı bir Elliot vakası var. O Elliot vakasında şu görülüyor. Bu Büyük bir avukat, çok ünlü bir avukat o zaman. Çok varlıklı, 40 yaşında büyük servet sahibi olmuş. Özel uçağı var, helikopteri var, adası var falan, böyle arabası var her türlü. Böyle birisi birdenbire 40 yaşında kişilik değiştirmeye başlıyor. Değiştirmeye başlıyor, çocuksulaşıyor. Herkesin içinde affedersiniz geğiriyor. Sulu sulu şakalar yapıyor. İşini ihmal ediyor. Müşteriler yavaş yavaş dağılıyor. Sonra evliliği de yürütemiyor ve boşanıyor. Daha sonra bir şekilde bir MR çekilmesi gerekiyor. MR çekiliyor ki beyninin önünde mandalin büyüklüğünde tümör var. Büyük. Ve o tümör var. O tümör hemen testler yapılıyorlar orada tabii. Her şeyi ölçüp biçmek Amerika'da çok şey olduğu için hemen testler yapılıyor kişiye. Ameliyattan önce, ameliyattan sonra yapılıyor. Testlerde şu çıkıyor. Kişiye mesela duygusal becerilerle böyle görsel becerilerle duygusal becerileri ölçen testler. Mesela bir resim gösteriliyor. Annesinin resmini. Annem diyor ama hiçbir şey, anne sevgi, şefkat bir şey hissetmiyor anne. Sonra yanık insan resimleri gösteriliyor. Yanıyorlar böyle resimler. Hiç bunlar şey yapmıyor. Yanıyorlar diyor. O kadar bir tepki, duygusal tepki yok beynin. Ve böyle onun üzerinde o beynin duyguları proses eden alanların hasar oluşturmuş tümör. Ve bundan sonra kişilik değişimi yaşanıyor kişi. Yani bütün öğrendiği birikimleri çocukluktan beri öğrendiği birikimleri her şeyi kaybediyor. 5 yaşındaki bir çocuk haline geliyor. Ve dikkat ederseniz Alzheimer'da da öyle olur. Beyinde hasar olunca özellikle frontal tip demanslar vardır. Alzheimer'ların bir türüdür. Orada da beynin ön bölgesi hasar olduğu için kişi çocuklaşır o yaşlı kimse artık. Çocuksu hareketler yapar. Bunu şunun için söylüyorum. Yani bu çocuğun öğrenmeleri, davranışsal öğrenmeleri küçük yaştan oluyor. 0-3 yaş çok önemli. Biz 0-6 diyorduk. Şimdi yeni literatür 0-3 diyor. Ya o dönem anne rolü, baba rolü çok önemli. İdeal anne, ideal baba böyle durumlarda çok önemli olduğunu vurgulamak istedim öncelikle. Daha sonra ve bir literatüre girmiş yine bir vaka da vardır. Bu özellikle bakım evlerine verilen çocuklar var. Yani böyle yani bebek Kuzey Avrupa'da bebek kutularına koyuluyor şu anda. Yani sokaktaki her doğumun %59'u Norveç, İsveç'te, Fransa'da %59, %56 yanılmıyorsam, İzlanda'da %69'u şeysiz, nikah dışı çocuklar. Çoğu anne babasız kurumlar bakıyor onu. Türkiye'de %2,9 bu orana söylenen istatistikte. Şimdi böyle yani terk edilen çocuklar çok iyi bakılıyor. Fiziksel ihtiyaçlar karşılanıyor, yediriliyor, içiriliyor. Fakat bu çocuklarda böyle her gün bakıcı değiştiği için böyle anne rolü yok.
Hı hı.
Baba rolü yok. O çocuklar güvenli ilişki kuramıyorlar. Hayat güvenli değildir diyorlar. Beyinleri stres hormonu fazla salgılıyor. Stres hormonu salgılayınca stres hormonu da büyüme hormonunu baskılıyor. Ve çocuklarda ani ölümler oluyor. Boyları kısa kalıyor, küçük oluyorlar ve vesaire bu çocuklar böyle durumlarda. Onun için de ilk başta ilk 3 yıl zaten bunu insana annelik hormonu var, oksitosin hormonu. Bu hormon çocukla anne arasında bağlanma sağlıyor. Bu dönemde anne yerine şu anda mesela bu Kuzey Avrupa ülkelerinde anne yerine bakım veren demeye başladılar. Çünkü o kadar çok annesi babasız çocuk büyütülüyor ki bununla ilgili çalışmalar çok yapılıyor orada. Bir kişiyle kararlı, tutarlı, devamlı, güvenli ilişki gerekiyor burada. Yani sık sık bakıcı değiştirilmesi onda güven duygusu oluşmuyor. Hayat güvenli değil diyor. Güven duygusu oluşmadığı zaman da bir çocukta ne oluyor? Böyle durumlarda yani çocukta kendini güvende hissederse merak ve hayret duygusu gelişiyor ikinci aşamada.
Hı hı.
Ondan sonra keşfetmeye başlıyor hayatı. Dünyayı keşfetmeye başlıyor. Yani önce güven, temel güven duygusu lazım. Ondan sonra öğrenmeye başlıyor. Yani onun için yani annelik ve babalıktaki birinci rollerde çocukta güvenli alan oluşturmak, güvenli ortam oluşturmak. Hayat güvenli, ev güvenli, sen benim için değerlisin. Onun için bir slogan biz kullanıyoruz ve tavsiye ediyoruz. Sev, değer ver, paylaş. En önemli şey. Çünkü sevgi olduğu zaman korku azalıyor çocukta. Korku azaldığı zaman da güven artıyor.
Evet.
Değer verildiği zaman da çocuk kendisini böyle durumlarda şey hissediyor. Yani ailenin bir aile bağı kuvvetleniyor anne babaya karşı değer verince. Paylaşınca sosyalliği öğreniyor. Yani şu üç kelimeyi emin ol slogan yapsak bir çocuk geliştirmesinde ideal anne, ideal babada o çocuk hem duygusal beceri geliştirir, hem sosyal beceri geliştirir, hem de kendi benlik saygısı olan bir çocuk geliştirir. Yani annelik, babalık bu nedenle çok büyük sorumluluk isteyen bir iş. Yani annelik, babalık kitaptan falan öğrenilmiyor. Annelik, babalık yaşanarak öğreniyor. Mesela ne yapılabilir diyelim ideal bir anne babada.
Evet.
Ya yanlış bir şey yaptı böyle durumlarda. Ona hemen pat diye ceza mı verecek? Yani böyle durumlarda Önce anne ben dilini kullanacak. Sen dilini, sen niye bunu yapıyorsun? Böyle parmak sallayan annelik babalık modelinde çocukta şey oluyor. Yani böyle anne babalar genellikle çocuğu sessiz bir çocuk yetiştiriyorlar, itaatkar bir çocuk yetiştiriyorlar. Ama özgüveni düşük oluyor çocuk. Hep ezik oluyor. Özgü bizim toplumumuzda çok yaygın maalesef.
Hı hı.
Çocuk itaatkar, ezik oluyor ama anne baba çocuğa her türlü baskıyı, hatta zalimlik derecesinde yapıyor. En sonunda şöyle diyor, ben bunu senin için yapıyorum diyor. Çocuğu kendine bağlıyor. Yani burada böyle anne babaların çocukları yoktur. Böyle anne babaların rehineleri vardır. Rehin alıyorlar, köleleştiriyorlar. Bu çok son derece şey, yani narsistik annelik babalık modeli bu.
Hı hı.
Çocuğu yanlış yetiştiriyor. Yani ikinci bir mesela annelik babalık bizde son zamanlarda bu yeni Z kuşağı dediğimiz kuşaklarda yapılan yeni nesilde bir hata var yine. Burada da çocuk da şöyle her şeye izin veren ebeveyn tarzı. Yani çocuğum özgür olsun diye. Çocuğum yani ben bir sürü sıkıntı çektim o çekmesin diyor. Yani çocuk halbuki varlık içinde büyüyen çocukla zorluk içinde büyüyen çocuğun olgunlaşması daha farklı oluyor. Yani eski kuşaklarda zorluklar, yokluklar içerisinde büyüme vardı. Ve kendiliğinden o zorlukları yene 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 çocuk hayat yolunda ilerliyordu. Ama şimdi çocuğun önüne kırmızı halı serilmiş. Bütün yollar çiçekle döşenmiş gibi. Yani böyle ortamda çocuk her şeyi kolay elde ediyor. Emek vermeden, yorulmadan, terlemeden bir şey elde etmeyi öğrendiği zaman, ama hayat o kadar kolay değil ki. Her anne baba kadar herkes o kadar onun etrafında dönmüyor ki. Böyle durumlarda çocuk ne oluyor? Bakıyor ki kimseyi, kusuru her başkalarında buluyor. Yalnız kalıyor çocuk. Doğru düz arkadaşı olmuyor, sosyalleşemiyor. Yani bu nedenle annelik babalık hikayelerle, yaşantılarla çocuğa öğretiliyor. Olaylarla. Yani çocukla birlikte mesela oturacaksınız. Çocukla ince motor becerisi var mesela. Çocuklar nasıl geliştirilir?
Hı hı.
İşte kız çocuklarında iğne iplik, yani ince motor becerisi yapmak. Küpleri dizmek, sökmek, takmak. O oyuncaklar var ya, o oyuncaklar hepsi ince motor becerisi öğretiyor. Oyun çocuğun en ciddi işidir. Sakın oyunsuz bırakmayalım çocuğu. Oyunsuz bırakmak o çocuğa kötülüktür. Oynayacak, o sökecek tabii onun küçük dünyasıdır. O dünyada bütün öğrendiklerini orada tekrar ediyor. Anne yerine bir sembol koyuyor, baba yerine sembol koyuyor, onları yan yana getiriyor. Kafasında, o dünyasında hayal kurarken oyuna bunu yansıtıyor. Birçok oyun terapisi yapılıyor onun için birçok davranış sorunu olan çocuklarda. Diğer o oyunlara anne de mesela Çocuğuyla birlikte oynayacak. Baba çocuğuyla birlikte oynayacak. Biz babalık dediğimiz zaman sadece eve ekmek getirmek değil ki. Anne rolüyle baba rolünün farkı yok. Yani bizim yanlış kültürümüzdeki biraz ihmal edildiğimiz bir tarafta babayı anne çocuğu oya gibi işler, baba eve ekmek getirir, rolü budur. Yani baba rolü o değildir. Çocuk kişilik özelliklerinin bir kısmını anneden, bir kısmını babadan alıyor. Ve anne babanın ilişkisinden alıyor. Onun için baba da birlikte zaman geçirmeyi başaracak çocuklar. Bu birlikte zaman geçirmek buradaki sihirli kavram. Bu kavramı iyi birlikte zaman geçirmek eğer mümkün olursa çocuklar anne babayı yani güvenli ilişki kururlarsa bir şeye korktukları zaman yan gözle anneye babaya bakarlar. Mesela deprem oldu, felaket oldu. Yan gözle bakarlar. Anne baba panik değilse, rahatsa çocuk da rahat. Çocuğu ortamdan uzaklaştırmak şeydir, işkencedir mesela. Yani bunun için böyle durumlarda anne ve babaların burada çocuğa en büyük ideal anne babanın göre evin sıcak bu atmosfer olması, çocuk okuldan eve gelirken seve seve mi geliyor? Yani anne baba eve gelirken seve seve mi geliyor? Eğer bu ev çekim noktası haline gelmişse, cazibe merkezi ise o evde o çocuk da sağlıklı bir iş, korkmayın böyle durumlarda. Ama ben merkezi çocuk yetiştirmemek için de tabii anne babanın böyle durumlarda küçük yaştan küçük sorumluluklarla başlamak lazım. Mesela çocuğa böyle tişört giy, bunu giy diye söylediğin zaman çocuğun özellik duygusunu geliştirmez çocukta. Emir vermek yerine seçenek sunmak. Ne olacak? 5 tane tişört çıkaracak ama biri hiç olmasa biri cazip olsun böyle. Çocuğun seveceği gibi. Çocuk ben seçtim desin. Anne de baba da kontrolü kaybetmemiş olur. Bunun gibi. Yani emir vermek yerine seçenek sunmak, nasihat vermek, konferans vermek, vaaz vermek yerine de örnek olmak, rol model olmak. Yani çocuk demeli ki annem babam benim kahramanım demeli ileri yaşta. Annem benim kahramanım dedirtebiliyorsa bir anne bir baba çocuğa, o birçok o çocuk için iyi bir özdeşim modeli olmuş olur. Tabii çocuk anne baba hatası insan yok. Var, anne de yapıyor, baba da yapıyor. Önemli olan bu hata bize ne öğretti deyip çocuğunuzla yanlışı konuşacağız mesela. Böyle durumlarda. Çocuk yalan söyledi. Patır kütür çocuğu dövmek yerine ne yapalım çocuğa? Yalan söyleme gerekçeleriyle bunun yanlış olduğunu ona anlatalım. Hatta bir örnek vereyim mesela, fırsat eğitimi örneği diyoruz biz. Çocuk yani annesi evi topluyor, temizliyor.
Hı hı.
Kız çocuğu da anneme yardım edeyim diye kıymetli bir vazoyu almış, götürürken pat diye düşürüyor, kırıyor.
Şimdi klasik anne tipi nedir burada? Müthiş sinirleniyor, alıyor çocuğu banyoya kapatıyor, dövüyor çocuğu, öğrensin ceza olarak diyor. Çocuk hiçbir şey öğrenmez. Sadece korkmayı öğrenir o anda. Peki ne yapsın o kıymetli vazoyu kırmış? Vazoyu kırar çocuk, bir de elinde parçası elindedir böyle. Ben kırmadım der. Bir hem kırıyorsun hem de yalan söylüyorsun der. Çocuğu iyice haşlar anne. Çocuğun özgüvenini yerlere süründürür. Böyle durumda ki ne yapsın? Fırsat eğitim şunu. Bak çocuk da ayak yukarıdan aşağıda konuşmayacak. Yatay ilişki. Böyle eğilerek bak çocuğum sen bu vazoyu senin kırdığın belli. Ama bu vazonun kırılmasından daha büyük bir hata yaptın. Yanlış yaptın. Yalan değil de çocuk etiketlemeyelim. O da doğru olmayanı söyledi. Dediği zaman çocuk zaten korkmuş. Böyle durumda da iki şey öğrenir. Biri annenin onu sevdiğini öğrenir. İkincisi bu evde dürüstlüğün daha çok prim yaptığını öğrenir. Saatlerce dürüstlük konferansı versen bu kadar etkili olmaz. Yani babanın birisi çocuğuna az konuşmanın erdemlerine dair 3 saat konuşmuş. Yani çocuk bunu ya diyor ki ya baba sen az konuşmak diyorsun ama sen çok konuşuyorsun diyor çocuğa. Örnek olmak önemli. Bunun için biz çocuğumuzun şeyiyiz. Yani çocuk beyni video gibi kaydeder her şeyi. Hiçbir şey unutmaz. Bak bununla ilgili literatüre girmiş bir vaka var. Bir trafik kazası geçiriyor bir şey. Amerika'da oluyor. Trafik kazası geçiriyor. Geçirdiği zaman oradaki yoğun bakımdaki doktor çok ilgili bir doktormuş. Bütün şu bilinç kapalı ama konuşuyor devamlı. Konuşmalarını kaydetmiş. Kişi iyileşiyor. İyileştikten sonra konuşmalarını ona dinletiyor kişiye. Yani kişi yani o bak bilimsel merak bu işte, gözlem bu. Dinletiyor, diyor ki ya diyor ben diyor şey bu İtalyanca diyor, ben İtalyanca bilmem ki diyor. Ben konuşmuşum ama ben İtalyanca bilmem diyor. Nasıl bir şey? Ve bunu daha önceleri hep şey gibi böyle işte reenkarnasyon gibi, şu gibi bu gibi yorumlanıyordu bunlar işte. Yok bir İtalyanın ruhu girdi falan gibi. Halbuki hiç öyle değil. Sonra bir araştırılıyor, analiz yapılıyor ki o babası diplomatmış. Küçük yaşta evlerinde bir İtalyan hizmetçi varmış. İtalyan hizmetçi konuşurken çocuk onları kaydetmiş beynine. Unutulmuş gibi gözüküyor ama uzak bellekte duruyor bütün bilgiler. O komanın tesiriyle beyindeki o örtülü bellek harekete geçiyor. Başlıyor onları konuşmaya. O anlaşılıyor. Yani çocukluk deneyimlerimiz bizim hayatımızdaki gelişen ruhumuzdaki tohumlar gibidir. Bu tohumlar durur. Hatta buna vadi örneği veriliyor. Vadi düşünün. Bir vadi Duruyor böyle sapsarı duruyor vadi. Vadinin bir adası, bir parseli yemyeşil. Neden yeşil orası? Ağaçta var, o da sulanıyor, bakılıyor, pırıl pırıl. Neden yeşil? Bakıldığı için yeşil, sulandığı için yeşil. Diğer yerler bakılmadığı için toprak sarı, ot, yaban ot dolu. İnsan beyni de öyle. Çocuğun gelişen beyninde güzel tohumlar atalım ve onların gelişmesini sağlayalım. Bu insan, bu nörobiyolojik bir gerçek bu. Hani bir şey değil, böyle soyut bir tavsiye değil. Yani bu nedenle bizim burada annelik babalıkta sorumluluğunu çok iyi bilmesi. Ben sözü aldım, devam ettiriyorum size sorumu.
Yok, güzel gidiyordu.
Bırakmadım.
De ayrıntılarıyla aktardınız çünkü zaten ideal anne baba olmayı ve bunun yolunu konuşuyorduk.
Tamam. Evet.
Zaten tam da sürenin sonuna geldik.
Evet.
Güzel bir nokta atışı oldu.
Evet.
Diğer konuğumuza bağlanacağız birazdan.
Tabii.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Profesör Doktor Nevzat Tarhan.
Rica ederim, rica ederim. Estağfurullah. Evet.
Her cuma olduğu gibi ilk konuğumuz siz oluyorsunuz. Yine haftaya ailece de birlikte olmak dileğiyle efendim.
Estağfurullah. Rica ederim.
Sağlıklı günler.
Bu vesileyle 23 Nisan'da kutlarım çocuklarımızın bu güzel gününü hediye edilen 23 Nisan'ımızda kutlu olsun efendim.
Konuyla da ilgili olmuş oldu bugünkü.
Ya, tabii, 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 doğru, doğru.
Çok teşekkür ederiz efendim. İyi günler diliyoruz.
Rica ederim, estağfurullah, estağfurullah. Hoşça kalın.